Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda kırık bir vazoyu tamir ettim. Vazoyu öncelikle yapıştırdım. Daha sonra boşlukta kalan yeri rölyef pasta ile doldurdum. Bir gün bekledim. Bu şekilde spatula yardımıyla bekledikten sonra zımpara yaptım. O boşluğun arkasına da kağıt yapıştırdım bu arada. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Daha sonra üzerine parlak yüzey astarı sürdüm. Cam olduğu için boyayı tutsun diye. Onu da bir gün bekledim ve boyamaya başladım akrilik boyayla. İstediğim renkte. Bu küf yeşili gibi bir renk. Kendim elde ettim bunu. Herhangi bir numarası yok. Bu şekilde boyadım. Ee, üç kat boyadım yanlış hatırlamıyorsam. Katlar arası bekleyerek zaten artık öğrendiniz <laughs> her şeyi boyadığım için. Bu şekilde boyamaya devam ettim. Aslında yaparken kafamda hiçbir şey yoktu. Acaba nasıl olur diye bir işe başlarken gerisi geliyor herhalde. Daha sonra e, boyasam da tabii o rölyef pastayla olan yer görünüyor, belli oluyordu. Ben de orayı jüt ipiyle bu şekilde sarmak istedim. Bu jüt ipini ben çok kullanıyorum. Çok da seviyorum. E, silikonla yapıştırdım üstten. Tutturdum iyicene. Daha sonra çevirerek aralarda yine silikon kullandım. Ara ara yapıştırdım ve sıkı sıkı sarmaya başladım. Yine ara ara silikonla yapıştırarak çevire çevire sıkı sıkı sardım. Bu arada yorumlarınızı bekliyorum.
Videoyu beğenmeyi, <laughs> yorum yapmayı unutmayın. Ben araya da sıkıştırayım bunu da. Daha sonra istediğim yere kadar sardıktan sonra kestim ve yine silikon yardımıyla ucundan tutturdum. Ve bu şekilde oldu. Tabii ki Aycan bunu böyle bırakır mı? Bırakmaz. E, mobilyalarıma uysun diye bakır rengiyle kuru bir fırçayla bu şekilde hafif bir e, parlaklık kattım diyelim. Eskitme yaptım. Dokusu daha çok hoşuma gitti bu şekilde. Görüntüsü diyeyim. Boyanın fazlasını bir kağıda aldıktan sonra kuru bir fırçayla bu şekilde eskitmemi yaptım. Eskitme işlemi bittikten sonra su bazlı vernikle vernikledim. İki kat benim için yeterli oldu. İlk hali maalesef bu şekildeydi. Parçaları elimdeydi. Yapıştırdım. Ve daha sonra bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.